Arkadaşımızın dişinde ağzı aç abi. Şurada bir tane diş var. Dişte kırılmış, kaplamanın hemen yanında ve bu dişin dili kesiyor. Biz elimizdeki hijyenik ama bak yani normal törpü. Biz bu törpüyle gelen herkesin faydalanmasını sağlıyoruz burada. O dişin dili kesmesini törpüleyerek engelleyeceğiz. Göksu baharat her türlü, bak abi şurada. Tamam mı abi? Şöyle bak bakayım.
Biraz daha var. Dişe doğru, aşağıya doğru sürttür.
Tamam, öyle yapacağım. Görüyor musun?
Şeye dokundurma.
Abi ışığı iyi tutsa- Tamam, metali engelliyorum.
Metale dokundurma.
Abi gülme Ömer hocam, bak lütfen. Işık, ışık daha daha iyi, ver bana ışığı. Şöyle bir daha bak. Memnun musun abi?
Çok az var.
Tamam, çok az, orayı da alacağız. Şu hemen şeyin yanında olduğu için, kaplamanın hemen yanında olduğu için iyi alamıyorum. Bak şurada değil mi, ön tarafta? Nerede?
Hı.
İyi mi?
Hı.
Bak ben güzel nalla çıkarım ha.
Bayağı geçti.
Tamam. İyi misin abi?
Şu an iyi.
Tamam.
Şu an iyi. Teşekkür ederim. Fındık fıstık kıracağım derken dişi kırıldı arkadaşlar. Allah razı olsun Nazmi hocamdan. Her türlü iş elinden gelir. Sağ olsun, Allah razı olsun. Göksu Baharat'a hepinizi bekleriz. Saygılarımızla.